Evet arkadaşlar merhaba. <clears throat> PMX kullanıcısı arkadaşımız geldi. Kendisi başlığı bizzat test ediyor arkadaşlar. 85'lik başlığımızı. Demin 70'liğimizi test etti. Şimdi bu cebimizin derinliği 50 santim gördüğünüz gibi. Şurada ufak bir cebimiz var. Bu derinliği cebi 38 santim. Bu 24 santim. Buradan aldığınız zaman bu 65 santim. Bir de daha derin. Buradaki de 85 santim arkadaşlar. Şimdi deniyoruz. Ne deniyoruz? Öncelikle küçük bir metal deniyoruz. Bunu 85 santime koyuyoruz. Evet, bizzat kendisi deniyor şu anda. Çok rahat alıyor. Sesi ben bile duyuyorum. Hatta ben çıkayım yukarı. Hoparlörü alayım. <clears throat> Evet arkadaşlar. Çok rahat. Şimdi koyuyoruz bunu. <clears throat> Evet, bu metalimizi aldık. Yani bu metalimizin geldiği de çap olarak 6 santim bile gelmiyor işte. Grup parayla deniyoruz şimdi. Bunu şu cebimize koyalım. Sesi ben bile duyuyorum. Çok canlı. 65 santimdeki cebimize koyuyoruz. Evet. Alıyor. Çok rahat. 65 santimden. 85 santime koyduk. Evet, 85 santimden ses mes gelmiyor arkadaşlar. Görmüyor başkan. 85 santimden göremedik abi. Grup paramızı. Şimdi demir olan çiflemesini çekeceğiz. Bir tane nalımız vardı. Evet. Bu nalı en yukarıya koydum. Şöyle iteyim. Çok rahat çiflemesi var. Wow, wow diye. Evet arkadaşımız. İçinde dışında bir şeyimiz yok. Cihaz kendisinden arkadaşlar. Kendisi bizzat test ediyor.
Evet. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. 85'lik başlığımız canavar gibi. Testimiz bu kadar.